Merhaba Ermoş.
Merhaba. Beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim. Sana bunları telefonda söylemek istemedim. Bak Şelale, ben babasız büyüdüm. Beni annem büyüttü. Babam çok küçük yaşta beni terk edip gitmişti. Bunun zorluğunu benden fazla annem yaşadı. Ve onu hiçbir zaman affetmedim. Onun için yani benim, daha doğrusu ikimizin çocuğunu babasız büyütmek istemiyorum. Şelale
Kınacı.
Kınacı. Benimle evlenir misin?
Yani... Tabii ki evlenirim Ermoş. Evet, evet, evet.
Sevinç.
Erman. Şelale.
Şelale değil. Bundan sonra şelale.
Parlak.
Heh, parlak.
Salapatonya'nın yeni hanım ağasının kim olduğu belli oldu.
Abla, endişelenme, öyle bir yer yok, ben uydurdum.